Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kışın kullanmak üzere asma yaprağı hazırlayacağız. Derin dondurucuda saklamak için hazırlayacağız asma yaprağımızı. Çok pratik, çok basit bir yöntem. Ben yapraklarımı topladım. Bu şekilde üst üste dizdim. Benim yapraklarım gördüğünüz gibi temiz. Bir yıkama işlemi yapmadım ben yapraklarıma. Eğer sizin kullanacağınız yapraklar kirli ise bir sudan geçirme, suda bekletme işlemi yapıp daha sonra suyunu süzdürebilirsiniz. Ben şimdi direkt yapraklarımı hazırlama aşamasına geçeceğim. Öncelikle geniş bir tencereye iki üç litre kadar su koyup suyu kaynatalım. Benim suyum gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kaynamış. Daha sonra kaynattığımız suyun içine asma yapraklarımızı ince tutamlar halinde koyalım ve bir maşa yardımıyla bu şekilde suyun içine bastıralım ve hemen ters düz edelim. Yapraklarımızı pişirmeyeceğiz. Bu aşamada sadece sarartma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde arkalı önlü güzelce maşayla çevirelim. Şöyle aralarını kontrol edelim. Her yerinin sararmasını sağlayalım. Ve altı üstü güzelce sararan yapraklarımızı süzgecimizin üzerine alalım. Çok fazla kaynar suda bekletmeyelim. Çünkü yapraklarımızın pişmesini istemiyoruz. Sadece sararmasını sağlayacağız. Kalan yapraklarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Bu şekilde koyduğunuzda kışın kullanması çok pratik oluyor. Hem de herhangi bir ufalanma, kırılma işlemi olmuyor derin dondurucuda. Tamamen çiğden hazırlanan bir yöntem de var. O da çok pratik bir yöntem. Fakat yapraklar küçük bir darbede kırılıp ufalanabiliyor. Ama bu yöntemle herhangi bir kırılma, ufalanma yaşamazsınız. Ve kullanımı da çok pratik. Buzluktan çıkarıp buzunu çözdürdükten sonra dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bütün yapraklarımızı bu şekilde maşayla ters düz ederek sarartalım. Şöyle aralarını kontrol edelim. Her yerinin eşit sararmasını sağlayalım. Yapraklarımızı bir yumuşatma işlemi yapıyoruz bu şekilde. Hazırlaması gerçekten çok kolay bir yöntem. Ve kışın da gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir yöntem. Ben yapraklarımın hepsini hazırladım. Güzelce sararttım. Şimdi sararttığımız yapraklarımızı şöyle tepsimizin üzerine yayalım. Soğumalarını sağlayalım bu şekilde. Hemen soğutalım ki buzdolabı poşetlerini koyup bir an önce kaldırabilelim yapraklarımızı. Ben yapraklarımı güzelce yaydım. Şimdi tamamen soğuyana kadar bekleyeceğim. Yapraklarım güzelce soğudu. Gördüğünüz gibi çok güzel renk aldılar. Çok güzel sararttık yapraklarımızı. Şimdi yapraklarımızı üst üste kullanacağımız miktarlarda hazırlayalım. Ben iki parça halinde buzlukta saklayacağım. Siz kullanacağınız miktara göre tek parça, iki parça, üç parça halinde hazırlayabilirsiniz.
Şöyle iki parça haline getirdim ben. Ve bu şekilde buzdolabı poşetimizin içine koyalım yapraklarımızı. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Ve yapraklar herhangi bir kırılma, dağılma işlemi de yaşamıyor bu yöntemle. Aynı koyduğunuz gibi kullanacağınız zaman çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Poşetimizin havasını şöyle elimizle bastırarak alalım ve ağzını sıkı bir şekilde kapatarak derin dondurucumuza kaldıralım. Benim yapraklarım gördüğünüz gibi hazır. Gayet pratik ve güzel bir yöntemle hazırladık yapraklarımızı. İnşallah siz de bu yöntemi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Derin dondurucuda saklamak üzere yapraklarımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.